Siz ülke kuruyordunuz. Ne oldu o iş? Ha?
Az kaldı az.
Siz Suriye'den kaçarken ben oradaydım yalnız. 8 senedir tuttuğunuz yeri 8 saat elinizde tutamadınız. Değil ülke, çadır kuramazsınız lan siz.
Hadi çık ortaya.
Korkmayan halim bu mu lan?
Silahını at yoksa bu kadını vururum.
Hocam, sakin olun, hiçbir şey olmayacak. Bana doğrult lan. Hadi bana doğrult silahını.
Yaklaşma, öğretmeni öldürürüm.
Zaten en çok öğretene düşmansınız. Bu ülkenin Aybükeleri, Necmettinleri bitmez.
Öf. Burada hep beraber gebereceğiz. Ama önce sen.
Yeni nesil gümbür gümbür geliyor hocam.